Hala günde üç kere mi?
Sen miydin o?
Tanıyacak mısın diye karşına çıktım ama tanımadın.
Çok değişmişsin. Hala devlet görevin devam ediyor mu?
Senin?
Ben hiçbir zaman devlet için çalışmadım.
Biliyorum.
Devlet dediğin nedir ki? Ben, sen, o değil mi?
Büyük Orta Doğu dediğin nedir ki? Sen, siz, onlar değil mi?
Neden geldin buraya?
Bende sana ait kıymetli bir hazine var. Seni yok edecek kadar kıymetli bir hazine.
Yok et o zaman.
Sen beni yok etmeyeceksin, ben de seni. Bilmeden infaz emrimi verdirdin. Onu geri al.
Ben kimseye bir emir vermedim.
İşbirliği yaptıklarım, müttefiklerim verdi. Sen geri alacaksın, ben de sana hazineni geri vereceğim.
Bizde olmayan, sizde olan ne var ki?
Bir düşünün bakalım neyinizi kaybettiniz. Benim cesedimden elde edeceğiniz hiçbir şey yok. Ama ölü ya da diri, bu imparatorluğu başına yıkacağım Karahanlı.